Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, kuş pazarı videosu çekmeye geldik. Bugün kuş pazarında konumuz karantina nasıl olmalıdır? Pazardan alınan kuşların e, karantinada nelere dikkat edilmelidir? Bunları soracağız arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup destek olmanız. Kanalımızın e, çok yavaş ilerliyor. Biraz e, abone olarak destek olursanız sevinirim. E, sizler için daha güzel çekimler yapmaya çalışacağım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada muhabbet kuşları var. Bunlar Hint bülbülü oluyor değil mi abi?
Evet abi.
Burada Hint bülbülleri var arkadaşlar. Bakın şöyle yakından çekeyim size. Burada güzel muhabbetler var.
Şurada yumurtaya yatmış var.
Burada eşli var arkadaşlar. Yumurtaya yatıyormuş şu an. Eşi içinde.
Buradan gösterebilir.
Ha, bakalım.
Bu bırakmıyor dışarı çıkıyor.
Evet arkadaşlar, erkeği koruyor onu. Oldu, hayırlı işlerin olsun abi. Bunlar ne kadar abi?
Değişiyor abi fiyatlar.
Değişiyor. Oldu, hayırlı işler abi.
Burada da var hacı abi.
Burada da Mardinler var. Bunlar kanarya oluyor değil mi abi? Burada kanaryalar var arkadaşlar. Bunlar ne kadar? Bunlar hepsi Hakan abinin mi abi?
Hepsi Hakan abi.
O da geziyor herhalde. Tamam abi. Sonra gelirim, hayırlı işler olsun. Burada güzel baskalar var. Ne kadar abi baskalar yavrular?
yüz lira, iki yüz lira değişiyor.
Takım mı tek mi abi?
Takım tek.
Takım tek değiş. Oldu, hayırlı işlerin olsun abi. Burada da sarılar var. Sarı kafalılar.
Bunun eşi, eşi hangisiydi?
Ben aldım, aslan getirdim geçen. Makaslamıyorum o zaman, çakmakları getirdim onları. Mavilerin makaslarını getirdim ama çakmakları makaslamıyorum o zaman. Gel gel. Hareket yapıyor. Onu ben bunu iğne, iğne takıyorum onun kanatlarına.
Arkadaşlar burada da baskalar var güzel.
Sakacılar, sakacılar. Saka lazım mı ya? Saka.
Vallahi ben gideceğim şimdi.
Burada güzel sabunlar var.
Abi de yüz lira dedim.
Burada Araplar var. Bursalar var. Bunlar Bursa mı oluyor abi?
Bu takımlar Bursa.
Bursa. Ne kadar Bursalar abi?
kırk liraya sattım abi bunları.
kırk liraya sattın.
Geçen sarıyı aldığımız arkadaş yirmiye vermiş diye bize. O geldi, mecbur kırk liraya verdik.
Evet. Sattın abi. Oldu.
O dedi tamam ben de yirmi fazla vereyim dedi, alayım dedi yani. Verdik onu abi.
Ama bir iki ay sonra başlar.
Oldu, hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun. Sabunlar var böyle şurada.
Sabunlar var. Beyaz sabun ne kadar bunlar? Fiyatlar ne abi?
Takım sabunları dört yüz lira istiyoruz.
dört yüz lira.
Beyaza da yüz lira.
Beyaza yüz lira. Oyun var mı abi beyazda?
Beyazda e, sökük abi. Sabunlar da eski soy yani kırk senelik bir soy. Eski oyun kuşları vardı yani.
Evet. Evet.
Kuyruğu falan uzun, o soydan bunlar.
Aynen. Oynuyor yani bunlar.
Oynuyor oynuyor sökük yani.
Peki abi bu mesela pazardan kuş aldık. Bunları karantina olayını nasıl yapıyoruz?
Vallahi e, mesela geçen Niyazi abime de sattık yani. Ayaklarını yıkıyoruz çamaşır suyuyla. Ayaklarını çamaşır suyuyla yıkıyoruz. Güzelce e, dezenfekte ediyoruz yani. Mesela bir gün ayrı tutuyoruz. İkinci gün zaten diğer kuşların arasına salabiliyoruz.
İkinci gün salabiliyoruz.
Tabii tabii ikinci gün salıyoruz. Yani tabii tabii zaten biz aldığımız kuşları da biz dezenfekte bir şekilde alıyoruz.
Bu şekilde mi yapıyoruz abi? Anladım.
Yani burada milletin kuşlarına bulaşmasın diye.
Bilgi verdiğiniz için teşekkür ettik abi.
Biz teşekkür ederiz abi size.
Hayırlı işlerin olsun. Sağ olasın. Oldu. Arkadaşlar gördünüz, sorduk. Bu şekilde dezenfekte yaptıklarını söyledi abimiz. Abi bu ne oluyor?
Saka melezi abi.
Saka melezi.
yüz T L.
yüz T L saka melezi.
Saka da ötüyor. Bak şöyle bir yukarı çıksın. Şöyle bir üstte daha dik durur abi.
Aynen, güzel bir kuş.
yüz lira olur abi.
yüz lira olur.
Normalde beş yüz lira altı yüz liradır. Zaten diyorum yaparlar sana abi.
Bu erkek mi oluyor, dişi mi?
Erkek abi. Dişisi para etmez.
Bunların en çok erkekleri mi ötüyor abi?
Dişisi ötmez. Evet.
Aynen.
Bak dim, dimdik duruyor zaten abi bak.
Arkadaş. Evet.
Ha? Yavru yavru genç. Genç de saka ötüyor ama.
Bunlar
yüz liraya vereceğim abi.
bunlar şey değil mi? Ee, evci, evcil hayvanlar.
Saka kanarya. Evet evet.
Yani doğadan yakalanma değil.
Kanarya yavrusu bu. Sakayla kanarya yavrusu.
Anladım. Oldu. Teşekkür ettik. Hayırlı işler abi.
Teşekkürler, sağ olun abi.
Birisi çakmaklı, birisi mavi.
Arkadaşlar burada baskalar var. Ne kadar abi baskalar?
yetmiş lira.
yetmiş lira takıma. Gayet güzel baskalar arkadaşlar. Oldu, hayırlı işler abi.
Efendim? Kanarya yemi. Taş da koydum abi.
Burada güzel beyazlar var. Mardinler var arkadaşlar.
yüz liraya vereceğim abi ya.
Selamun aleyküm abi. Ne kadar baskalar abi?
Değişiyor abi, kırktan başlıyor.
kırk ile kaç, kaç lira arası abi bunlar?
yetmiş.
yetmiş ile kırk lira arası değişiyor arkadaşlar baskalar. Çeşit çeşit var. Burada güzel tipler var. Posta var. Kuvvet miskiler var arkadaşlar.
Hem seçeceksin hem yirmi.
Orada da güzel. Abi bu çakmaklar ne oluyor? Irak kuşu mu?
Söyle yavrum.
Bu çakmaklar Irak kuşu mu?
Dil ve Mardin yağı.
Mardin.
Kaplama.
Kaplama çakmak. Ne kadar abi sarıların?
Sarılar, alalar iki yüz.
Portakallar?
Portakallar iki yüz.
iki yüz. Peki abi şimdi bu pazardan kuş aldılar. Karantina olayını nasıl yapıyorlar? Nasıl yapmaları lazım?
Karantina derken şimdi neyin karantina?
Yani kuşları e, hastalık bulaşmasın diye kendi kuşlarına bir önlem alması lazım değil mi?
İnsanlara mı hayvanlara mı? Ya bir kere en az on gün ayrı tutacak.
on gün.
Bir ishal ilacı verirse iyi olur.
İshal ilacı ve on gün ayrı tutması gerekiyor.
Yani kümesin mikrobu ayrı.
Mikrop olayından dolayı. Oldu abi, teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun. Arkadaşlar burada kuşlar hem hastalık bulaşmasın hem de soğuktan etkilenmesin diye abimiz streçle sarmış. Güzel olmuş. Burada güzel baskalar var. Ne kadar abi postalar?
Yüzden başlıyor abi.
yüz liradan başlıyor. Güzel maşallah, güzel postalar. Bunlar filo diye mi geçiyor abi?
Kilo diye geçiyor, posta diye geçiyor.
Bunlar toplu uçuyor böyle.
Tabii.
Toplu uçuyor.
Toplu. Bir saatten aşağı yere inmezler.
Maşallah güzel. Bir saatten aşağı inmezler. İyi maşallah ya. yüz liradan başlıyor. Kaça kadar gidiyor abi bunların fiyatları?
Bu aşağıda iki yüz liraya kadar var abi.
iki yüz lirayla yüz lira arası.
Tanesi üç yüz lira.
Bunlar tane üç yüz lira.
Aynen abi.
Bunların özelliği ne abi üç yüz lira olması?
Bunlar eski kuşlar. Memerdi Nusret diye geçer.
Bunlar bu atımlı gelenler, onlardan mı abi?
Bunlar daha soy. Bunlar eski nesil kuşlar.
Bunlar da neye dikkat ediliyor abi?
Bunlar da abim genellikle boyuna e, ağız yapısına dikkat ediyorlar. Mesela bu siyah Nusret'te kanatlarının uçlarındaki sazlara.
Ha, sazlara dikkat.
Tabi boyuna posuna, ayak ağzında yamukluk olmayacak. Bunlarda mesela boyuna, boyundaki renkli gagası düz olacak.
Ağzı yamukluk olmayacak derken gagası papağan gibi olmayacak. Düz olacak.
Tabi düz olacak. Bunlar da bunlara dikkat ederler. Hani kuşlar zaten nesilli bir kuş olduğu için genellikle bunlar yüksek miktarda gider ve bunları her insan besleyemez.
Evet arkadaşlar. Her insan besleyemez.
Tabii.
Bunlar eğitim eğitim şey abi.
Eğitim bunları mesela Güneydoğu tarafında, Doğu tarafında bunlar uçan kuşlar.
Evet. Adana'da çok besliyor diyorlar.
Adana'da, Antep, Urfa o tarafın kuşları bunlar.
Evet.
Bunlar yani o şekil daha güzeldir.
Oldu abi. Oldu. Verdiğin bilgiler için teşekkür ettik. Hayırlı işlerin olsun. Arkadaşlar bunlar gayet değerli kuşlarmış. Bilgiler de aldık. Gagası düz olması gerekiyormuş. Eğri olmaması gerekiyormuş. Böyle.
Burada güzel mardinler var. Gördüğünüz gibi sinekli sabunlar, Araplar. Burada postalar var arkadaşlar. Burada yine güzel bir mavi var. Ondan sonra Araplar var arkadaşlar. Alalar var. Gayet güzel kuşlar var. Burada güzel beyazlar var arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki kuşları da abi hepsini birden satacakmış. Hepsine yirmi beş adet kuş var. Bakın arkadaşlar şöyle detaylı çekeyim.
Kardeşim kuşların hepsi oyun kuşu.
Hepsi oyun kuşu diyorlar abiler.
Yani kuşlar sıra kuşu değil, tamam mı? Hepsi yani seçmece kuşlar.
Şöyle yakından da çekeyim.
Öyle kümes şey kuşu da değil yani, öyle oradan buradan şey kuşlar da değil.
Arkadaşlar sekiz yüz lira para istiyormuş abimiz.
Kuşların çoğunda da derece de vardır yani öyle kuşlar. Abim sıkıldı.
Abi sekiz yüz lira para istiyoruz değil mi bunlara?
Artık bırakacak yani, sıkıldı.
Evet.
Kuşlar da gerçekten boş kuş değil.
Abi yaş kaçtı abi? yetmiş yedi yaşında abimiz yorulduğunu söylüyor arkadaşlar. Özenle seçip topladığı kuşları yirmi beş adet kuşunu sekiz yüz liraya verecek arkadaşlar. Buradan da hemen size bildireyim. Telefon var mı abi? Tele sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz altmış altı otuz dört kırk. E, isim neydi abi? Eşref abime ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Kuşların hiçbiri sıra kuşu değil yani, ben sana öyle diyeyim.
Arkadaşlar yani güzel kuşlar, ulaşın, irtibata geçin. Memnun olursunuz. Şöyle elinde de göstersin.
Yani kuşların hepsi sökük.
Hepsi sökük.
Hepsi sökük, hepsi.
Kuşların hepsi sökükmüş arkadaşlar.
Hiç boş kuş yok burada yani.
Boş kuş yokmuş. yirmi beş adet.
Amcam artık bunaldı. Sıkıldı yani, anladın mı? Artık yaş itibariyle de artık bes yani beslemek istemiyor.
Evet. Arkadaşlar zor.
Kısaca ben öyle diyeyim.
Bir de e, biz daha önce biraz konuştuk videodan önce. Bayağı bir yol gidiyor. Kiralık kümes tutmuş. Artık ağır geliyor. O yüzden kuşların hepsini veriyor.
Yani uğraşamıyor bazı sebeplerden dolayı, hepsini verecek yani.
Oldu inşallah, inşallah videodan videodan ulaşırlar.
Alıcı arkadaşlar o numaradan ulaşsın. Kuş alır yani.
Evet.
Gerçekten kuş alır yani.
Eşref abi, inşallah gönlüne göre birini bulursun, satarsın abi. Hayırlı işlerin olsun. Bakın arkadaşlar çok güzel bir ala.
Mükemmel. İp var mı abi? Şöyle kuşlara takalım yani.
Kuşları da.
İyice sıkıştır onu da.
Hepsi mi oyunlu şimdi bunların?
Hepsi hepsi kuşlar hepsi.
Hepsi oyunlu.
İyice sıkıştır kaçabilir. Naylon ip.
Sıkıştırdım abi.
İp naylon.
Yeterli yeterli oynar o.
Evet arkadaşlar, kuşlar kendini belli ediyor. Yani şöyle bir gözlemleyin. Hepsi de oyunlu. yirmi beş adet kuş. Hepsini gözden geçirin arkadaşlar.
Kuşların hepsi oyun kuşu kardeş. Bu numaradan ulaşın, gerçekten kuş alın yani. Harbiden kuş alın yani. Boş kuşlar değil.
Tamam abi. Teşekkür ettik. İnşallah e, size ulaşıp alırlar.
Fiyat da gayet uygun tuttuk.
Gayet de uygun.
Çünkü kuşlardan kurtulmak istiyor. Hani bırakmak istiyor. Kısaca öyle diyeyim ben.
Yani satılsın diye de uygun söylüyor. Tanesi e, otuz sekiz liralara falan geliyor. O civarlara geliyor. otuz yedi lira.
Fiyat da tek rakamdır. Pazarlık payı da yoktur. Çünkü zaten dip rakamını söyledi amca.
Tamam. Tamam kardeşim. Teşekkür ettik. Hayırlı işler olsun.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Burada da güzel mardinler var. Baskalar var. Postalar var arkadaşlar. Şöyle bir tane. Bu titrek mi abi ya? Titriyor bu ya.
Hangisi? Şu erkek mi?
He.
Yok yok.
Ay.
Oyun kuşudur.
Ya boynu böyle titriyor böyle. Ba- bazı kuşlarda var öyle titreme.
Ötüyor. Titrek değil o.
He değil.
Titreyebiliyorum ben. Değil.
Değil değil mi abi?
Değil.
Tamam abi. Ne kadar abi? Fiyatlar ne ortalama?
elli lira, otuz lira, kırk lira.
elli, otuz, kırk lira arkadaşlar değişiyor.
Baskalarda yetmiş lira, elli lira.
Oyunlu var mı abi içlerinde?
Efendim?
Oyunlu var mı?
Hepsi o iple oynar.
Hepsi ipte oynar. kırk lira ile yetmiş lira arası değişiyor arkadaşlar. Kuşları da şöyle bir üstten de şöyle bakalım. Oldu, hayırlı işler abi.
Sağ ol abi ben.
Filo kuşları var arkadaşlar. Güzel filolar var. Burada güzel hünkârlar var.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm, bereketli olsun abi.
Sağ olun.
Nedir abi fiyatlar nedir?
Fiyatlar nedir? yüz lira, yüz elli lira, iki yüz elli lira.
yüz lira, yüz elli lira, iki yüz elli lira.
Bu aralıkta değişiyor.
Kuşlar güzel maşallah abi.
Maşallah maşallah.
Abi bu e, almak isteyenlere telefon vermek ister misiniz?
Veririz.
Söyleyelim abi.
beş yüz kırk beş
sıfır beş yüz kırk beş üç yüz yirmi yirmi otuz sekiz.
üç yüz yirmi yirmi otuz sekiz.
Yer neresi abi?
Sefaköy.
Sefaköy.
Şanzımancı Celal Usta dedi, merkez tanır.
Şanzımancı Şeref Usta mı?
Celal.
Celal Usta. Şanzımancı Celal Usta. Şanzıman sorunlarınıza da bakar arkadaşlar. Oldu, bereketli olsun abi.
Araçlarınızı bekliyoruz.
Araçlarınızı bekliyorlar arkadaşlar. Şöyle güzel bir takım hünkârı var. Bunlar ne kadar abi fiyatlar?
Bunlar da tane iki yüz.
Tane iki yüz lira.
Evet.
Bunların özelliği ne abi?
Dişi erkek. Bunlar e, padişah kuşu.
Padişah kuşları.
Zamanında padişahlar beslemiş bunu.
Evet.
Hünkârı olarak geçiyor.
İsmi de hünkârı mı kalmış?
Manisa'da yetişiyor. Manisa'dan çoğalma yani.
Manisa'dan çoğalma.
Evet.
Bakın arkadaşlar, kuşların tarihini de buradan öğrenmiş olduk. Bunlar Manisa'da çoğalmış e, padişah kuşları olarak geçiyor. Adları da hünkârı tabi bildiğimiz üzere ama Manisa'da çoğalmışlar.
Evet, evet. Kökeni Manisa.
Abi şimdi bu pazardan kuş aldık. Bu pazardan kuş aldığımız zaman bunları karantina olayını nasıl yapıyoruz?
Şimdi e, zaten e, kötü kuş getirmiyor arkadaşlar. E, herhangi bir problem olduğunda da her hafta buradayız.
Yani senin için demiyorum, genel olarak abi.
Kuşları getiriyorsun. Evet,
Bir hafta ayrı bir kafeste kuşları yemine, suyuna, ilacına ona göre kuşun durumunu
bir hafta ayrı. He. Bakacak.
Bir hafta.
takip edeceğiz.
Tabii.
Ondan sonra diğer güvenli kılıyorsak eğer asıl kümesimize
Yani nelere dikkat edeceğiz? Bu kuş e, sağlıklı olduğuna nasıl kanaat getireceğiz?
nasıl kanaat getireceğiz? Ağzına bakacağız. Çiçek var mı? Mantar var mı? Dış çiçeğine bakacağız. İç çiçeğine bakacağız. Ayak, kanat, herhangi bir kuşta böyle titreme, üşüme veyahut da pısırıklık var mı? Bunları göz önünde bulundurmamız lazım.
Bunlara dikkat ettik mi yeterli mi abi?
Evet.
Yeterlidir bence.
Oldu. Teşekkür ettik abi.
Rica
Hayırlı
Bir de kuş
ederim.
işlerin olsun.
kuş kendini gösterir zaten.
Sağ olun.
Kuş kendini gösterir.
Diri durur, dinç durur.
He.
Hasta kuş her zaman iyi durmaz. Anlayan kişi bilir bunu.
Evet arkadaşlar, buradan da öğrenmiş olduk. Diri durur. Bakışlarından, şeyinden, duruşundan anlarız dedi abimiz. Teşekkür ettik abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı çekimler.
Sağ ol abi. Burada da gene karışık kuşlar var arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bir ikinci bölüm daha çekeceğim. Bu videodan sonra. Kanalımıza dediğimiz gibi abone olursanız sevinirim. Bu karantina ile ilgili daha sorular soracağız. Sorularımıza devam edeceğiz. Diğer çekimimizde isterseniz takip edebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim izleyenlere. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.